İşte değil. Dur abi. Şunu kapamamız lazım ya Da Hood oynarken ya mecbur. Bu türlü oyunu oynanmaz hale geliyor. Ben 2 dakika bir gidip geleyim. O sırada da yayına birileri yazsın. Geldim chat. Lan hayır yapma. Canım azaldı ya. Şerefsizlere bak. Hızlı koşma da gitti. Canımız olsun. Oo, oyun. 500K 500 istiyor. Belki alırım, bilmiyorum hiç. Tamamdır. ATM'yi soyabiliyor muyduk oyunda ya? Firework var, 10.000 dolar istiyor. Bu ne oğlum böyle? Burası boş. Criminality de çekeceğim bu arada. Ama bu gece full Da Hood'dayız. Özlemişim oyunu çünkü abi. Biz şunları neyle açıyorduk ya? F ile veya K ile E ile miydi? Nasıl yapıyorduk harbi? Şaka maka.
Böyle bilen varsa birisi söylesin bana, yazsın. Olmaz böyle aga. Aga biz bunları soyabiliyorduk bir şekilde ya. Aynı şeydeki gibi. Şimdi bunu zaten zenciden bu arada. Dur bekle. Kapıları kapatalım. Ben kapıyı kapattım ve 600 dolar aldım. Ne oluyor amına koyayım ya? Hood Fitness büyük ihtimalle Game Pass bu da. Yani yakında da gelebilir bu. Derken al işte abi. Al işte. Buradan böyle kurtulursun yani en kötü ihtimalle. Kapatalım onu. Aga yalnız benim umarım sesim iyi geliyordur ha. Şöyle alayım da mikrofonu. Daha iyi gelsin chat. Abi biz bu keylerle ne yapacağız şimdi? Yeni başladığım için bilmiyorum yani. 15 vol varmış. Buralar açılmıyor. Downhill. Downhill benim favori bisikletim bu arada chat. Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Oo tamam. Ammo diyor bu. 2300 diyor. Tamam alıyorum. Vallahi da geldi, 30 tane mermi var ama. Alabildiğimizi alacağız artık. Tamam dur sevdim. Burada bir tane daha lockpicker bulduk. Abi biz bu kadar itemini ne yapacağız? Neremize sokacağız bunları? Aa, dur.
Dur bekle, şimdi bunu istemiyorum. Saat 6'ymış bu arada. Maskeyi takınca ne değişiyor ki? Hiçbir şey. Kaldır şunu. Aga ben bir mekan soymak istiyorum ya. Yok mu hiç öyle soyabileceğimiz bir mekan? Ha, bu arada Aras'tan yayın yapabilirim belki Da Hood yayını. Kulüp. Culup diye yazılması lazım ama kulüp yazmışlar direkt. Derken burada bir yer var. Dur dur dur. Tamam, limonata alalım bir tane. Canım çok çekti çünkü şöyle. Şu lockpick'ten neredeyse bu. Of. Gerçekçi de nasıl da iştahlı içiyor. Aa, alın bunu gözümün önünden. Ama bunun dövüş mekaniklerini sevmiyorum aga. Eskiden daha da iyiydi. Türkiye mi? Türkiye. Lan Da Hood'da böyle bir şey mi vardı? Lan bu ne? Türkiye'den Backrooms'a döndü birader. Dur. Aa, ama. Ha, oh bitti. Bu ne lan, altta ne yapacağız ki? Ya bu ne oğlum böyle? Boklu. Al işte. Al işte. Yaptığınız işlere bak ya. Flashbang. Grande. Grande var. O RPG var. RPG ammo demiş. Yok kanka sağ ol, istemez. Aga el değiştiriyor bir anda nedense amına. Lan what the fuck? Bu ne oğlum? Şu anda boklu suyun içinde yüzüyorum ya. Çok da gerçekçi yapmışlar bir de. Aga ben neredeyim Allah aşkına ya?
Tamam, dur dur. Bir çıkalım da biz. Allah belanı ya. Oraya bakayım derken başıma gelen şey bak. Iy. İmrendim vallahi billahi bak ya. E agam, biz ne yapacağız şimdi burada? Böyle bir lastik bile tuvalete gönderme mi yapıyorsunuz? La oğlum, burada neden habire tuvaletler var böyle? Skibidi tuvalete şey yapıyorlar galiba. Çok iştahlı içiyor ya. Bak şimdi. Splash soda. Aga, burayı kazabiliyoruz mu ya? Keşke öyle bir şey olsa. Aga, bu oyunun haritası da şey Criminality'ninkine o kadar çok benziyor ki. Aa, Hazreti İsa var lan. Da bu nasıl bir Hazreti İsa mı? Burada da gene Hazreti İsa var zaten. Arkasındaki haçlarından da haçlarını anlayabileceğiniz üzere kole ulaşmak anze. Ananı al işte. Please yazın. Why or run away? Ya ananı sıkma sıkma. Okey.
Benim ağrıyor bu. What the F'e basınca ne yapıyor lan? Guard mı oluyor bu? Ah. Ama ben onu nasıl tutturayım? Aha. Açtım. Bir soygundur. Ya burada her şey... Aa, bu az önceki yer doğru. Bu arada şurada da Hazreti İsa varmış. Her yerde de İsa var birader. Bu ne böyle? Bir tane daha şey. Long pick midir? Nedir ne denir ona bilmiyorum artık. Ben şu barba gideyim. Barbaya gidelim. Burada ne var? Elime al. Berber. Ama R'si yok berberin nedense. Basket. Grafit. Yine basket. XXXTentacion. Aga nasıl okunduğunu bilmiyorum ama sevdiğim bir şarkıcı. Nasıl okunduğunu bilmiyorum amına koyayım. Ama sevdiğim bir şarkıcı nasıl oluyor? Ben de dönüp dolaşıp hep aynı yeri buluyorum amına koyayım. Bu ne böyle? 14 dakika olmuş ya.
Al işte düştük yine aynı yere. Oğlum bu nasıl bir rengini de bilerek açık yapmışlar birader. Ya bildiğin bok. Şu anda bokun içinde yüzüyorum. Hay ananı bir de sıkış. Bu ne lan? Lan bu ne, bu mini adam mı? Baksana bacaklar şurada. Burada el. Burada kafa. Lan kafası Neymar'ın kafasına bir benziyor birader, bu ne? Burayı gösteriyor. Buraya güncelleme falan mı gelecek mi gelecekti acaba? Hiç bilmiyorum ben. Aga bir de gerçekçi yapmışlar amına. Bildiğin bok akıyor. Ananı burası neresi lan böyle? Allah. Yine bok çukurundan geçtik. Buradan aşağı bok akıyor. Başka da bir bok yok. Ha, bir bok var doğru ama. Aga bu ne böyle ya? Umarım şeylerim gitmiyordur kanka. Ya ha ta of. Korktum ya, AK dursun, AK dursun. O kadar bıçak da almıştık biz ama. Birader bu ne abi ya? La oğlum eve taşıdı herifi. Lan oğlum ne yapıyorsun sen hey? Burası da açılmıyor ki. Ya ay ananı. Kez de sıkma be. Cranberry al bir tane.
Tamam dur. Bunu sonra kullanırız. Benim her cuma günü ben zaten sabahlıyorum. Benim planım o. Her hafta sonu o. What the Benim evim oldu artık kankası burası. Tam kapıları. Kilitleyelim evimizde şimdi. Şöyle bir kapatsın. Tamamdır bakalım. Burası bizim ev. Bakalım. Tamam, iyi güzel hocam. 942 var. 250 dolara almışım evi. Ulan 250 dolara ev olsa var ya. Ne alırım be. First home demiş. Böyle gözükmüyor ya. Canım çekti ya. Nasıl da içiyor. Artı ekli mi ya? Shotgun'ın kendisini nereden alacağız biz? Ammo alabiliyoruz sadece. Bizim kaç var? Al işte 900 al işte. 1200 istiyor vay am. SMG alırım daha iyi oğlum. Dalga mı geçiyor? Al şu lan bunun neresi SMG? Birader bu bildiğin Uzi. Tamam dur, dur azıcık da mermi alalım biz şuna.
Şöyle birazcık alalım. 170 vay alalım alalım, bayağı bir alalım. Elimizi korkağa alıştırmadan. AK ama bir tık daha pahalı aga ya. 990 mermimiz var, çok iyi. Oo dur. Knife geldi. Oğlum ne garip bir şey. Ne oluyor şu anda? Şöyle tutayım anlarsınız abi, bu ne öyle Allah aşkına ya. Öf. Şöyle bir bakayım kendime. Öf. Mük. Alayım ben şunu bir. Öbürkü Da Hood şeylerinde kullanırız. Sonra koyacak foto bulamıyorum. Hamburger ver. Taco da ver. Tamam hocam. Takomuzu yiyelim. Bu arada taco yiyen var mı hiç aranızda ya? Ben hiç yemedim. Bir çiğ köfteyle yapıyorlardı bir adamı. Ondan yemiştim. Lockpick'le. Burayı açabilir miyiz? Yok, burası açılmaz. Buradan da telefon mu alıyoruz? iPhone'lar var. Pink phone demiş.
Şunu alalım. Aa, paramız yok ama. Chat, kar güncellemesini, yılbaşı güncellemesini nasıl buldunuz? Onu da sorayım da şimdi. Sonradan sormadı falan demeyin yani. Dalga mı geçiyorum? Burada neden hamburger satıyorlar? Ve ben az önce 5 liraya almıştım. 5 dolara. O daha şeydi. Daha ucuzdu. Neden mal gibi gittim bunu aldım ki işte. Çünkü ben malım ama. SC buradan bunu alacağım illaki. Şöyle güzel bir inceleme yapalım. Of be. Ulan şöyle bir alan olsun var ya. Aa, Spider oyununa benziyor lan. Bir ara çok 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 eskilerden. Ya bu kadar da abartmayayım da bir ara çok popülerdi ya ilk çıktığında o oyun. Şu anda benim oynayan bir tane arkadaşım var. Onun dışında başka da oynayanı pek tanımıyorum yani, tanıdığım yok. Hot Dog 8. Sıcak köpek mi yiyoruz kardeş? Evet, bu soğuk espriden ötürü herkesten özür dilemek istiyorum. Şöyle bir bakayım. Yarım saat olsun kapatacağız. Da Hood'da öyle çok yapacak bir şey yok çünkü bu küçük bir yayındı. Aga ya. Çıkıyorum ben aga. Haydi. Bay bay.